AK Parti seçim kampanyası sürecine hız verdi. Adaylar sahada hem kendileri hem de Cumhurbaşkanlığı için oy istiyorlar. Artık son düzlüğe girildi. Adaylar için kampanya süreci hızlandı. AK Parti Milletvekili adayı Süleyman Karaman da ilçe ziyaretlerine yoğunluk verdi. Karaman, önce Kemah'a, sonra Kemaliye'ye, ardından da Tercan ve Otlukbeli'ne gitti. İlçelerde esnaf ziyaretlerinde bulunan Süleyman Karaman, vatandaşlarla bir araya geldi.
Bu hizmete nasıl yanlış diyeyim ya? Allah beni kör eder.
Şimdi hasta kurtarmış helikopterimiz var, uçağımız var.
Hayal de efendim.
Her şey, evet, hayal.
Ambulans helikopter geldi, çadırın önünde aldı ve hasta sahipleri dört beş saat sonra ancak ki gelebildiler.
Karaman Kemaliye ziyareti kapsamında, Kemaliye Dutluca Tünelleri şantiyesinde incelemelerde de bulundu.
Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan kuzey-güney hattının tüneller bölgesindeyiz. Burası Erzincan, Refahiye, İliç, Kemaliye, Dutluca ve Arapgir'i Malatya bağlayan hattın tüneller bölümünde bulunuyoruz şu anda. Bu tüneller yirmi bir kilometre tünel ve çalışmalar hızla devam ediyor. E, burası daha önceki yol kırk dört kilometre iken tüneller yapıldığında yirmi bir kilometreye düşecek. Önceki ulaşım süresi bir saat on beş dakika iken bu tüneller açıldığında inşallah on dakika ile on beş dakika arasında e, burada seyahat, yani Kemaliye'den Dutluca'ya gideceğiz. Ayrıca Sünebeli Tüneli de devam ediyor. Böylece Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan yollar çok daha rahat, konforlu e, olacak ve yolculuklarda daha emniyetli ve konforlu olacak.
Süleyman Karaman, ziyaretlerinde on dört Mayıs seçimlerinin önemine vurgu yaptı, hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem de partisi için destek istedi.
C H P'nin genel başkanı var. Kılıçdaroğlu biraz önce Sayın Vekilim bahsetti. Yazıyor her yere. Sözüm söz. Ya kime söz? Kime söz verdin? Kime? Sen bir onu açıkla. P K K'ya mı? H D P'ye mi? Dış ülkelere mi? Kime söz verdin? Onun için biz diyoruz ki yeniden ülkemizi P K K belasına, belasıyla karşı karşıya getirmeyelim. Şimdi değerli kardeşlerim, Hakikaten bu ülkede çok büyük yatırımlar yapıldı. Hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz say, saymakla bitmeyen Marmaraylar, hızlı trenler, duble yollar, havalimanları, barajlar ve en sonunda savunma sanayi. Kim yaptı bunları? Kimdi bizim liderimiz? Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Belde ve köylere de ziyaretler gerçekleştiren Karaman, seçmenle buluştu, taleplerini dinledi. AK Parti Milletvekili adayı Karaman, Ergan Dağı'na yapılacak otel alanında da incelemelerde bulundu. Süleyman Karaman, otelin tamamlanmasıyla Ergan Dağı'nın kış sporlarının gözdesi olacağını söyledi.
Bugün Ergan Dağı'ndayız. Hakikaten burada hasret çektiğimiz bir otel meselesi vardı ve bugün inşallah halloluyor. İnşaatına başladık. Burayı ziyarete geldik. Burada yüz elli yataklı hem de spor takımlarının da gelip spor yapacağı, sahaların olacağı, otelin olacağı, Ergan Dağı'nın güzelleşeceği bir otel inşaatına başladık. Biz de bugün ziyarete geldik. Hem Ergan Dağı'nı geliştirmek hem Erzincan'ı geliştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. on dört Mayıs'ta seçim var. Biz diyoruz ki birileri laf yapar, birileri iş yapar. Biz iş yapan tarafında olmak istiyoruz. Onun için ülkemizi, Erzincan'ımızı geliştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Bütün bu projelerin Erzincan'da başlayan, ülkemizde başlayan projelerin bitirilmesi için aday olduk ve Erzincan'ımızdan, Erzincanlı hemşerilerimizden destek bekliyoruz ve diyoruz ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesi için var gücümüzle destekleyelim ve biz de AK Parti olarak iki milletvekili olarak Ankara'ya gidebilmek için Erzincanlı hemşerilerimizden destek bekliyoruz.